Sektör Ege duy sesimizi, hikayelerle dolu her şeyi keşfetmek için geç kalma. Ege T V seninle hep yan yana.
Sektör Ege izleyenleri, şimdi de Alanya'dan bir misafirimiz var. Aynı zamanda da benim e, uzaktan da tanıdığım bir dostum diyebiliriz. E, İzmir'de Pet İzmir Fuarı'nda bu yıl e, fuara katıldı ve sevgili Abdullah Çalış'tan hem kendisini tanıyacağız hem de firmasıyla alakalı bir iki sorumuz olacak. Onların da yanıtını isteyeceğiz. Evet, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl gidiyor fuar?
Ee, çok iyi. Ee, umduğumuzdan daha iyi. Gayet de güzel. Herhangi bir sıkıntı yok.
Tamam. Peki Abdullah Çalış Alanya'da neler yapıyor? Ee, bu fuara nasıl bu kadar güzel e, ekipmanlarla geldi?
Ee, asıl e, bizim mesleğimiz imalatçı.
Şöyle dönelim, sizi de görsün ekrandakiler.
Mo ha, e, mobilya imalatçısıyız. E, bu işlere de e, mobilya mantığıyla bakınca çok daha güzel bir ürünler çıkardık. Ve inşallah da daha devamını getireceğiz.
Bu kaçıncı fuar?
İkinci.
Peki İzmir Pet Fuarı'ndan şu ana kadar bugün ikinci gün e, sonuç nedir? Güzel sonuçlar var mı?
Ee, var çok şükür. Her şeyden memnunuz.
Memnun. Vallahi kısa öz cevap veriyorsun, harika. Ee, sevgili izleyenler, tabii aynı zamanda da söylediği gibi Abdullah Bey'in e, Alanya'da bir de mobilya e, imalatı var.
İmalatı.
Dolayısıyla çok e, detay söyledim ve çok doğru. E, ana fikir mobilya ve imalat olunca e, bu kadar güzel işler de ortaya çıkıyor diyorsunuz.
Evet. Aynen.
Peki Alanya'ya geldiğimizde size nasıl ulaş- ulaşacağız?
Ee, irtibat numarası vererek ancak ulaşabilirsiniz ya da yerim Dimçay bölgesinde. Dimçay'a geldiğiniz zaman her şekilde ulaşabilirsiniz.
<laughs> Tamam. Biz size fuar boyu bütün büyük büyük satışlar diliyoruz.
Teşekkür ediyorum.
İnşallah e, İzmir'den güzel sonuçlarla, güzel başarılarla ayrılırsınız.
İnşallah. Teşekkür ediyorum.
E, kabul ettiğiniz için teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere tekrar inşallah.
Çok sağ olun.
Sağ olun, sağ olun.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Sektör Ege duy sesimizi, hikayelerle dolu her şeyi keşfetmek için geç kalma. Ege T V seninle hep yan yana.